Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam etmek için geldik. Evet. Ah bacağım. Hadi gidelim biz ya. Yeter, dönelim hadi.
Böyle sedeledim ama.
Gerçek.
Abi aracı çekici, aracı, e, şey, e, machine gun'ı kullanan arkadaş tekrardan getiriyor size. Precinct'in önüne. Aracı tamir ettirdik. Araçtan yana bir sıkıntı yok. Lastiklere dikkat edin. Sizi tekrardan çıkana kadar başınıza bir şey gelmesin diye, e, biz ar-, biz zırhlı araçla sizi takip edeceğiz. Kim kullanacaksa kullansın aracı.
Teşekkür.
Arkadaşı araya, arkadaşı arkaya düz yatırın.
Ben kullanayım. Ben kullanayım.
Hiçbir şekilde hareket ettirmeyin. Yere gidene kadar umarım başınıza başka bir şey gelmez.
Ben ben kullanayım.
Mori abi sen direksiyona geç. Ben Ikari'nin yanında dururum.
Okay.
Ah bacağım.
İkari'nin yanında duramazsın.
Ah.
Senin önde oturman lazım. Ikari arkaya uzanacak ya.
Ah.
Aynen yani hareket etmemek için.
He.
Tamamdır. Ayrıyetten şey, size ayrıyetten si-, e, otomatik silah da bırakıyorlar aracınıza. Silahları da alın. Başınıza yolda bir şey gelirse tekrardan bulunsun size diyorlar. Ve, e, o otomatik silahlarla beraber abi yola çıkıyorsunuz.
Ben bu şey, bere, bu bize saldıranlar kimler ya? Hangi klanın mensubu? Hangi klana ait?
Scavenger klanları.
Hangi klanına?
Klan değil ya bunlar. Hani
Abi
Hangi aileye
geçmişte
scavenger'lar bunlar.
çalışıyor? Hangi yakuzalara çalışıyor?
Bunlar ya. Fare bunlar.
Ayrıyetten aileye falan yani şey Machine Gun'daki, Machine Gun'daki adama mı soruyorsun bunu? Kime soruyorsun?
Aha. Evet, Machine Gun'daki adam.
Bunlar bir aileye, bunlar bir aileye çalışmazlar. Bunlar kontrat usulü, kontrat usulü çalışırlar. Kim parasını verirse onların üzerinden çalışırlar bunlar. Bunlara birileri paralarını vermişler, size sıktırmışlar. Siz buradan ayrıldıktan sonra biz bunların araştırmasına devam edeceğiz. Muhtemelen buradaki otuz bir bu işle ödenir, bu işle ilgilenir. Ben onlarla konuşurum. Artık buradan yoluna bakacağız ama burada çatışmalar çok olur.
Önemli bir bilgi bulursanız bize iletirsiniz herhâlde, değil mi?
Ben bir kartımı çıkartıyorum böyle, tamam mı? Carry Coin dedektif falan böyle numaramın yazdı. Kardeş bunu al. İhtiyacın olduğu zaman ara. İstediği zaman desteğe gelirim ben diyor. Ve uzatıyorum, veriyorum.
Tamamdır. Eyvallah. Buralara bir daha kolay kolay uğramayın da başınıza bela açılmasın. Biz buralara alışkınız.
Sütten ağzımız yandı ya bir kere.
Abi bunlar yani bayağı Gabar Dağı'nda şey yapıyormuş gibi düşünün yani. Görev yapıyormuş gibi düşünün bu adamları.
Evet evet bunlar Ağrı'da göremiyoruz.
Aynen.
İstanbul'dan geldik böyle.
Ben bu bacağın intikamını alacağım, dur.
İstanbul'da değil ya, o kadar da değil şimdi.
Alacağım bacağımı intikamını alacağım kardeşim.
Biz de Adana'dan geldik yani.
Abi çıkıyor, e, siz yola çıktığınızda etrafta kalabalık tekrardan toparlanmış ama böyle şey yok yani. Araçlar ya, şey yanık olan araçları, e, direkt şöyle bir hurdasını hemen toparlamışlar. Suga Benjamin bunlar ekibi ya. Yanık olan araçların direktman böyle şeylerini toparlamışlar, patlayan araçların. Çocuklar mocuklar etrafta geziniyor. Yine başlangıçta bir tane çocuk görmüştünüz ya, kulübeye koşup haber ver.
Ee,
O yine etrafta geziniyor abi. Böyle sizi dili, e, dili yalayan adamı kapıda görüyorsunuz. Tekrardan siz çıkarken vurulan coin'e doğru bakıp
Abi şey yapıyorum böyle, eee, bizimkilere dönüp çiğneyim mi diyorum adama yaklaşırken.
Yok yok, ben onlara güzel hediyeler yollayacağım. Sen boş ver.
Abi kapı açık zaten.
Tamam deyip
Yolunuza çıkıp bakıyorsunuz. O, e,
Abi ben geçerken ben de adama el hareketi çekiyorum ya. Böyle dille falan o kadar sapık şeylere gerek yok da. <chuckles>
Sen de yalıyorsun.
Dil atıyoruz değil mi birbirimize? Bir anda böyle ortam gerginlikten <chuckles> böyle seksi bir duruma dönüşüyor.
<chuckles> Saçma sapan. Abi şey, e, zırhlı, zırhlı araçtaki sürücü eline şeyi alıp diyor. Sizi yirmi birinci distrikte kadar uğurlayacağız. Oradan sonrası sizde. Deyip kapatıyor.
Tamam yeterli teşekkürler deyip böyle ben de kapatıyorum.
Abi arka, öyle beraber yola çıkıyorsunuz abi. Ve yirmi birinci distrikte geldiğinizde arkanızdaki araba, e, kayboluyor. Fakat
Başka bir araba var.
eh, başka bir araba da yok. Anlamıyorsunuz abi.
Gerginlik.
Yapacak bir şey yok.
Şimdi abi karıyı acilen hastaneye yetiştirmeniz lazım.
Ben mesaj atıyorum. Şimdi
Haberiniz olsun. on sekizinci bir tane hastane
Lan ben düm dümdüz hani en yakın hastaneye sürüyorum zaten ya. Hiç
Ölümüne sürüyorsun.
on sekize, on sekize götür, on sekize.
falan değil yani.
Ben kendi distriktimde doktorlara emanet edeyim. <laughs>
Ki ben direkt on sekize sürüyorum abi. on sekizde hastane var mı?
var var. on sekizde bir tane hastaneye sürüyorsun abi sen.
Tamam on sekize sürüyorum arabayı.
on sekizdeki hastaneye arkadaşı bırakın.
Biz de başında bekleyelim bence.
O sırası sizin bileceğiniz iş gençler.
Şimdi bu sırada ben bir mesaj atabilir miyim?
At.
Kapıdaki adam vardı ya,
Hı hı.
benim babamın koruması. Ben ona bir mesaj atacağım.
Hı hı. Kurata.
Rota. Bunu ben notunu alayım. Almıştım ama nereye yazdım? Ha, Kurata burada. Tamam. Ben şimdi. Ee, Kurata umarım müsaitsindir deyip mesaj atıyorum.
Bakıyor abi telefona. Ee, saat altı civarları şu an, akşam çökecek. Ee, Kurata'ya mesaj gelmiş. Direkt arıyor abi seni.
Yanında kimse var mı?
Yok, yanında kimse yok şu anda.
Tamam, açıyorum.
Yani seni şey hastaneye devrettiler. Hastaneye devrettiler abi. Yani şu anda şey, seni ameliyata almadan önce odana almışlar.
Tamam, açıyorum.
Alo.
Nasılsın?
İyiyim. Ne oldu? Niye aradın?
Ya bir şey soracağım.
Niye aradın?
Sana da çok şey yapıyorum böyle ama bunun karşılığını ödeyeceğim mutlaka. Bu yirmi altıdaki distrikte girişte dudaklarını yalayan bir tane herif var. Oranın çapulcularından işte. Hurdalarını toplayan.
Hmm.
Sen Masa'yı diyorsun. Masahino.
Nasıl aramız onlarla? Aranız nasıl, iyi mi?
Değil.
Tamam, ben onu Masahino. Bu, bunun, buna birileri para vermiş bizi vurması için. Bu kim olduğunu öğrenebilir miyiz?
Bakarız.
Tamam.
İki gün sonra beni ara.
Tamam, teşekkür.
Sağ ol. Deyip kapatıyor abi. Abi seni ameliyata alacaklar.
Alsınlar.
Diğer iki arkadaş geçtiler. Olaylarla alakalı bilgi verecekler onlar zaten. Seni ameliyata aldık abi. Ameliyatla alakalı olan zarları sonra geleceğiz. Gençler.
Şimdi biz
Abi e, siz yukarıya çıkıyorsunuz. Direkt ikinci kata. Ritsuko'ya mı bilgi vereceksiniz? Ne yapacaksınız?
Ciddi mi gittik? Ben başında bekleyelim demiştim ya şey.
Ritsuko'yu bir ararız ya.
Abi Ritsuko odasında.
Ben şeyi yalnız bırakmayalım demiştim ya Ikari'yi.
Ha, odasında o zaman. E, Ikari'yi yalnız bırakmayalım da. Şimdi işler bu kadar.
Geri mi döneceksiniz, orada mı kalacaksınız? Bir saniye onu çözelim.
Ya ben direkt başta hani yalnız bırakmayalım dedim. Ben ba- başında beklemek taraftarıyım. Hani daha yeni para verilmiş, bizi vurdurmak istemiyorlar belli ki.
Tamam sen onunla bir konuş, ben gideyim.
Yani adam ameliyattan çıkacak falan.
Ben gideyim Ritsuko'ya biraz durumu açıklayayım.
Tamam.
Peki. E isterseniz de telefonla da arayabilirsiniz Ritsuko'yu.
Yani ben telefonla arayacaktım zaten.
Şey, ben
Tamam, telefonla ara.
Telefonla arıyorum.
yanlarındaysak bu konuşmayı duyunca Ritsuko'dan şeye bahsetme. Ee, bu Moriyama'dan şüphelendiğimizi bahsetme.
Ya bak.
Oraya durumundan bahsetmeyeceğim. Senin vurulduğunu söyleyeceğim. O kadar.
Abi vuruldu dedi. Çok ağır yaralı dedi.
Arıyorum. Derim derim.
<laughs>
Rıza baba.
Eyvallah. Arıyorsun abi o zaman. Ara.
Lülülülülü diye arıyorum ben.
Sen bu sırada zaten ameliyatı çoktan geçtin. Alo.
Alo amirim. Ee, Ikari vuruldu.
Ne? Ikari mi vuruldu? Allah kahretsin.
yirmi altının oradan geçerken yoldaki tıka kapattı bizi.
Neredesiniz?
Biz hastanedeyiz şimdi, ameliyata girecek biraz.
Neredesiniz?
Başında bekliyoruz. Kötü bir durum yok, yetiştirdik.
İyi peki.
Şey diyorum, köstebekten bahset diyorum. Bir köstebek var muhtemelen diyorum.
Bir de e, şüphelendiğimiz bir şey var. Yüksek ihtimal içimizde bir köstebek var. Kim olduğunu daha çözemedik ama bizim yirmi altıya geldiğimizi çoktan biliyorlardı.
Neyse öyle işte.
Kimseyi ara-
Efendim?
Benden başka kimseyi aradınız mı bu konuyla alakalı olarak?
Aramadık. Daha iyi sizi aradık.
Tamam.
Dikkat edin.
Otoyoldaki kameralara baktıracağım ben.
Pekala.
Hadi ben kapatıyorum.
Tak kapattım.
Kapattım.
Kameralara baktıracakmış bir. Biz buradan bekleyelim. Ne yapalım ya? Buraya bayağı Ikari olmadan gittik.
Karıyı yalnız bırakmamak en iyisi. Hani adam ameliyattan çıkacak şimdi bir de hani ekstra savunmasız olacak.
Aynen.
Bence burada bekleyelim.
Tamam, burada bekliyoruz.
Abi bu olayları duyunca zaten Ritsuko, e, iki tane eleman göndermiş direktman memurunu. Bir tanesi bu, e, Yamada Usta'ya gönderdiğin adam. Yani yemek, yemek aldırmaya gönderdiğin adam. O muhabbetin iyi olduğu adam. Abi hoş geldin. Abi hayırdır biriniz vurulmuş dediler. Geçmiş olsun.
Vurdular ya eyvallah yapıyorum böyle. <chuckles> Ikari'nin bacak mesela.
Karnınız aç mı? Akşam olmuştur. Yememişsinizdir bir şey. Getirelim mi? Çalışmadan çıktınız.
Yok ya biz siz buraya nöbete geldiniz galiba yapıyorum böyle.
Ameli.
Nöbete geldik. Arkadaşları ben göndereyim. Direkt ben Yamada Usta'ya bir şeyler aldıralım bak.
Kendimiz mi gidelim yoksa nasıl yapalım diyorum şey.
Kendimiz Bence biz kendimiz gidelim. Oradan zaten e,
Tamam biz burada nöbette bekliyoruz o zaman abi. Siz geçin Yamada Usta'ya, biz buradayız. Merak etmeyin. Arkanız gözünüz arkada kalmasın.
Ben şey yapıyorum numaramı bırakıyorum işte kartımı veriyorum şeye.
nereye gidelim? Oradan
Tamamdır abi.
Sıkıntı olursa direkt beni ara diye.
merkeze gider şu bakacaklarımıza bakarız bir.
Tamamdır. Tamamdır. Arkanız gözünüz arkada kalmasın.
Kolay gelsin.
Gözünüz arkada kalmasın. Koyun bizde. O da bizim bir kardeşimiz.
Evet.
O da bizim bir arkadaşımız. Neden böyle yapıyorsunuz? Neden? Şimdi <laughs>
Kapıda duranlara bir şey oluyor, tamam mı? Kapıyı görünce adamlar değişiyor.
Hani sırtını kapıya verdi mi bir sıkıntı başlıyor ya.
Orada bir sıkıntı var ya gerçekten. O kapıdaki sıkıntıyı ben de çözemedim abi.
Bak adam sırtını kapıya verene kadar ne kadar düzgün konuşuyordu fark ettin mi?
Tabii tabii. Ee, o zaman abi, e, ben şimdi ameliyat masasına geçiyorum.
Gönder gelsin.
Merak etme, burayı çok uzatmayacağım. İyileşiyorsun ya da iyileşmiyorsun muhabbeti yapacağız.
Kol kaldın abi. Bacağını kestim.
Tabii ki iyileşmiyorum arkadaşlar. Yani benden öyle bir şey beklemeyin.
Abi sıfır ortalama. üç zar attım gene sana. Ortalaman sıfır. Ve, e, şöyle ki abi bacağındaki kanamayı durduruyorlar. Bununla aynı bir sıkıntı yok. Fakat en az dört session sürecek şekilde toparlayacaksın. Bu da senin toplam genel, e, şey hasarının, e, şey fizikseline a-, eksi bir olarak yansıyacak.
Şimdi fizikselim şu anda kaç?
Ayrıyeten trouble'ın var.
iki mi bir mi?
iki.
iki tık değil mi? Tamam.
Pardon üç tık hatta. dört, dört normalde senin.
üç tık. dörttü normalde.
üç.
Şimdi üç. Tamam.
üç tık. Tamam. Ufak da bir trouble'ın var abi.
Tamam.
Senin dört session boyunca devam edeceğin ekstra bir trouble daha ekliyorum sana. Tamam. Yerden bir şey alırken, yerlere eğilirken vesaire filan takılma olasılığın, yani çeviklik gerektiren olaylarda eksi bir şu anda pozisyondasın.
Tamam.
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 Bu da
Ha bir şey diyeyim mi? Sen bacağı kökünden kestir, baban sana yenisini alsın.
yıkılmadım ayaktayım yeğen olarak özetleyebiliriz.
Ha, en temizi bu bak. Bacağı kökünden kestir, baban sana yenisini alsın.
Tamamdır.
Bu bacak artık defolu yani.
Anne izleri kardeş hayatımızı anlatır bizim.
Hayat dertlerimle baş başayım.
Böyle yatmam falan gerekecek mi benim ameliyattan sonra?
Böyle.
Yani kaç saat mesela hastanede kalacağım? Direkt çıkıp devam edebilir miyim?
Yok abi, hastanede sabaha kadar kalmanı istiyorlar senin.
Ya gerek var mı? Gerek yok ya. İyiyim.
Abi narkozu verdiler sana. Ağrını biraz düzeltsinler diye.
O kafam da güzel. Aa.
<chuckles> O zaman kalırım ya. <chuckles>
Narkozu sana verdiler abi, yatacağım biraz.
Abi biz Yamada Usta'dan şey yapalım ya, et haşlama gönder Kemik iliği gönderelim ya, kemiklere iyi gelir.
Yamada'ya gidiyoruz. Et kemik çorbası gömüyoruz.
Abi Yamada Usta geliyor, diyor ki o gençler hoş geldiniz. Akşam vakti çok bir şey kalmadı elimde ama
Yok abi, elinde ne varsa biz yeriz ya.
yaptıralım. Pide mide yaptırayım size.
Ya öyle de demesek mi ya?
Yanına da teriyaki soslu bir tane et göndereyim. Olur mu?
Yap abi, ne kaldıysa bir iki bir şey yap.
Kırmızı kemik iliğin çıkar mı ya?
Efendim?
Kırmızı kemik iliği falan, böyle kemik iliği var mıdır? Haşlama falan.
Abi sabahtan gelseydin oluyordu. Onu sabahtan, akşamdan istetiyorum. Sabaha geliyor ya.
İyi tamam o zaman yarın sabah hastaneye, İkari hastanede şimdi İkari'ye bir yollarsın onu.
Hayırdır, İkari'ye ne oldu?
Önemli bir şey değil ya.
Boş ver.
Oğlum başınız beladan kurtulmuyorsun ha.
Vallahi burnumuz da boktan kurtulmuyor.
Bak oğlum aşağıda hamam var.
Dedektifiz abi. Ondan.
Bir gidin gusül alın.
Vallahi
Vallahi.
Hangi dine tapıyoruz acaba biz?
gusülle çözülecek gibi değil ya.
Evet.
Ya gusül kurtarmaz gibi sanki bunu ya.
Abi ortalık karışmış artık. Neyin diyeyim de.
Hani bu bu
Ortalık çok karışık abi.
Ortalık.
şey falan değil. Çünkü hani böyle atıyorum artı bir atmamız gereken yerde sıfır falan atmıyor. Eksi dört attı adam ya, eksi dört. Hani <chuckles> bu, bu, bu gusülle falan çözülmez bu.
Neyse abi, sen bize bir şeyler sor.
Şey de olur yani.
Hızlıca kalkalım.
Hamama gittikten sonra böyle bir sağlamından da kendinize gelebilirsiniz yani. Ondan dolayı da diyorum.
Ben vallahi ben eve gidip yatmak istiyorum.
Hallederiz abi.
İki gündür uyanığız biz bu arada ha.
Hastamız varken hamama gidemeyiz.
Biz iki gündür uyanığız. Ben yemeğimi yiyip eve gidip zıbaracağım yani direkt.
O zaman gençlik, e, şeyi gönderi siz, siz yemeğinizi oturup yiyorsunuz. Sabahtan beri açlığınızı gideriyorsunuz. Bir kafanız rahatlıyor. Akira senin mental hasarın kalkıyor. Mental hasarını tamamen iyileştirdim seni.
Şimdi e, Morio, evlere dağılmadan önce bir gidip merkeze şu Fuji'nin silahından çıkanlardır, şu araba kayıtlarıdır, onları bir alalım. O il çıktığında uğraş,
Bunları alalım. Moriyama'ya da çok gözükmeyelim.
çıktığında çok uğraştırmayalım. Onları alır.
Hatta, eee, mesela ben şeyi biliyor muyum bu Rinsuko'yu bana söylemiş miydi Ikari? Rinsuko'yla Moriyama muhabbetini.
Yok.
Ha, okey o zaman.
Ama dedim.
Metagame Onu
Kimseye söylemeyin dedim. Ay şey dedim.
Yok şeyi bu aşna fişne yaptıklarını diyorum ya.
Aşna fişneyi söylemeyin. Onu söylemedim de Moriyawa ile ilgili şüphelerimizi hiç kimseye söylemeyin.
Ha, tamam. Yo, o aynen onu söylemediğini bir şey yapıyorum.
Bizim amire de söylemeyin dedim.
Yok ben Aynen aynen.
Söylemedik.
Söylemeyiz zaten. O zaman gidelim biz şu delillere falan bakalım.
Aynen.
Parmak izine falan bakalım. Bir de yalnız şöyle bir sıkıntı oldu.
Biz evlere dağılmadan önce bir Fuji'nin silahından çıkanlardır.
Ee, biz bu Fuji'nin cesedini ilk bulan direkt şeyi nereden bulacağız? Polisi nasıl bulacağız? Moriyama ile konuşacaktık.
Morio'ya, e, Moriyama'ya sormamız lazım onu.
E, Moriyama da sıkıntılı. Ritsuko biliyor, Ritsuko biliyor mudur?
Kime soracağız? Ritsuko'ya sorabiliriz. Ritsuko da olay yerinde diye duydum ben.
Yok lan.
Okey. Ha?
Ritsuko ile alaka yok.
Hani Ritsuko orada değildi ya. Ritsuko hatta sonra uyanıp gelmiş.
O zaman Moriyama'dan başka çıkışımız yok. Onu deneyeceğiz herhalde.
Yani mecbur soracağız gibi ya.
Mecbur.
Yani isterseniz Moriyama'yla daha fazla muhatap olmayın.
Benim de şeyim o yanda ama hani sormadan da hani bu önemli bir
Abi boş verin kimin bulduğunu o.
Senin amirinden bir şey var mı?
Oğlum, bu cesetler yani Fuji'nin cesetleriyle olan adamla zaten konuştunuz. otuz bir oydu ya.
Evet.
Yok şeyi ya, e, Fuji'yi öldürüldüğünde ilk bulan adam. Hani şu an cesedi karakolun önünde bulundu ya Fuji.
Ha. Evet evet doğru tamam. Onu sorabiliriz.
Şey için arabanın araba orada mıydı falan diye onu öğrenmek için soracak.
Bakalım.
Abi onu kapıdaki adama da sorabilirsin. Biliyorlardır mutlaka kim.
Kapıda o saatte işte biri yokmuş ki. Sıkıntı orada.
Kimse yokmuş. Hani görgü tanığı yok zaten. Cesedi ilk bulan ya ilk adam görgü tanığı şey, bu cesedi bulan adam işte.
Görgü tanığı yok. Kamera kaydı.
Tamam da kardeş kapıdaki herhangi bir polise sorsanız der ki hani dosyaya baktığı zaman aa şu bulmuş yazar der yazıyordur ya da şu getirdi şu buldu.
Yapalım, soralım birine ya. Bakalım. E, öyle olmazsa artık mecbur soracağız Moriyama'ya, ne yapalım?
Bence o adamla hiç muhatap olmayın abi.
Gitmiş mi? Evet evet. Ama Moriyama'yla muhatap olmuyoruz.
Tamam.
Fuji'nin silahından çıkan bir şey var mı diye ona bakacağız.
Aynen.
Bir de araba kayıtlarından bir şey çıkacak.
Ya bilmiyorum, Rinsuko'ya soralım. Rinsuko'ya soralım. Rinsuko illaki biliyordur. Öğrenmiştir illaki kimin bulduğunu ya.
Tamam, ona da merkezdedir o, sorarız.
İlk O zaman ilk şey mi gidiyoruz? Adli tıpa mı gidiyoruz?
Şey için işte parmak izi kayıtları için falan.
Adli tıpta bir şey, adli tıpta bir şey yok ki.
Şey parmak izleri için oraya gitmemiş miydik?
Parmak izi.
Ha, parmak. Doğru, parmak izi. Aynen, oraya gidiyorum. Benim susuzluktan kafa yendi yavaş yavaş, hadi. Oraya gidiyoruz.
Peki. Abi siz adli tıpa gidiyorsunuz. Bizim arkada Coin zaten e, narkozda yatıyor aşağıya. Adli tıpa siz vardığınızda saat sekiz. Kabuto e, şey kapıda gene arkadaş var. Amirim birileri geldi. Birileri geldi amirim. Geldi birileri.
Şey yapıyorum. Eee rozeti gösterip yine hiç, hiç durmadan böyle saniye durmadan devam ediyorum abi.
Geçenki rozeti gösterenler geliyor. Benzemeyenler geldi abi. Bırakayım mı? Abi bırak. Abi geçiyorlar yine. Tamam. Deyip bırakıyor sizi.
Evet. Geçtik biz.
Abi böyle içeri girince vallahi meczup kaynıyor etraf ya diyorum böyle.
Yok yok, hiç muhatap olmayacaksın. Geçeceksin.
Neyse Kabuto'nun yanına gidelim direkt. Ben içeri girince bir sigara yakıyorum bu arada.
Abi Kabuto'nun yanına gittiğinizde e, Kabuto şey bilgisayarda bir girdiler vesaire falan e, düzenliyor. Oo gençler hoş geldiniz oturun. Deyip gösteriyor sandalyeleri.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Ben de, ben de sizin şu anda son final raporuna giriyordum.
Ee, Fuji'nin silahından bir şeyler çıkmış mı?
Fuji'nin silahından bir şeyler çıktı mı? Fuji'nin silahından bir şeyler çıktı.
İşte onları öğrenmeye geldik.
Bir şeyler çıktı.
Domates, salça, biber o tarz şeyler yemiş.
Onlar onlar normal. Onlar normal. Bize parmak izi tarzı bir şey lazım.
Vallahi parmak izi yok. Parmak izler birbirine karışmış. Parmak izi vesaire yok. Fuji'nin de size gönderdim.
Ee,
Maillerinize bakarsınız.
o zaman şu arabaya da bir şey gönder incelemeye gönderelim mi? Arabanın içine falan baksınlar şey için.
O arabanın içinde çatışma oldu ya. O çıkmaz oradan bir şey.
Da e, parmak izi sadece bizim var. Bizimkilerden ekstra bir parmak izi falan çıkar mı bir yerde falan?
Tamir edenler şeyler. Bir ton parmak izi.
Aynen. Bir, bir ton parmak.
Sen uyuyorsun oğlum.
Bu iş yalan.
O iş yalan yani.
Coin uyuyor, Coin uyuyor.
Tamir eden şey mi ya? Bir tek tamir edenler lastikleri değiştirdiler.
Hı?
Tamir edenler bir tek lastikleri değiştirdiler. Onlar içeriye parmak izi bırakmaz.
Yok abi sen varız, ben varız, Coin var.
Tamam işte bizimkilerden hariç bir parmak izi çıkar mı dedim.
Ee, işte arabayı çekenler var.
Ha doğru. O işte yalan oldu.
Ben şeyi merak ediyorum.
O zaman gidip şu kayıtlara bakacağız. Bir de ilk polise.
Abi bir şey soracağım. Fuji'nin otopsisini de sen yaptın. Sawaya'nınkini de sen yaptın.
Evet.
Fuji'ninkinde farklı bir şey çıktı mı?
Bu alelacele olmuş.
Normalde Sabaya'nınkine baktığımda uzun uzun işkence vardı. Bunda çok alelacele davranmışlar. Çok çabuk öldürmüşler.
Biz de öyle düşünüyoruz. Ben de öyle düşünüyorum.
Yani sanki üzerine bu hani demiştim ya signature şeyler bırakıyorlar ya. Onları böyle alelacele birisi bırakıp gitmiş gibi ya. Yani bu bana ait bilinsin ama yani çok alelacele yapmış yani.
Peki Peki şey, eee, bu mesela atıyorum bu signature'lardan Sabaya ölmeden önce miydi sonra mıydı?
Ölmeden önceydi. Postmortem de onlar.
Eee, peki Fuji'de?
Onda da postmortem.
Ha.
Ama yani işkence görmesi Sabaya'nın önce.
Ben
Tırnakları boyanması postmortem.
aynı kişinin yaptığını düşünmüyorum. Neyse. Artık bir yerden çıkacak.
Ya bana sorarsanız aynı kişi.
Teşekkürler.
Sadece acelesi varmış gibi duruyor bence.
Aynen, bana da aynı kişi gibi geliyor aslında yani.
Çünkü aletler yani kullandığı aletler birebir.
Tek fark o ayak
Aynı bence. Yani farklı bir etki yok ama alelacele'ye gelmiş.
Ama tırnak tırnak izleri şimdi şöyle, eee, önceki üç cesette tırnak izi Sabatay'ın Sabata'nınkiyle aynı.
Ben diğer üç yüz siz gittikten sonra ben diğer üç tane cesede baktım. Eski do eski dosyalara. Tabii ki de birebir incelemeyi aynı şey değil fotoğraflara bakmak.
İllaki değil ama hani tırnak izlerindeki boyalar önceki üç ceset Sabata'nınki aynı. Ama Fuji'ninki farklı.
Diyorum ya alelacele gelmiş olabilir.
İstediği kadar alelacele gelmiş olsun. Eee, bu arada bunu oyun dışı soruyorum. Şey miydi? Eee, bu ayak parmaklarındaki renkler her tırnakta farklı bir renk mi vardı yoksa
Rengârenk. Ama şey yani sıraları değişik filan yani.
Ha, rengârenk. Ha. Fuji'ninki de aynı şekilde böyle rengârenk.
Hı hı, ama sıraları değişik diğerlerine göre.
Tamam.
Ve daha düzgün boyanmamışlar yani. Böyle biraz alelacele boyanmışlar belli.
Eee
Ama tam kötü makyaj yapmış kadın gibi düşün abi ayaklarını.
Anladım, anladım. Ya, hani alelacele gelmiş olsa bile hani sonuçta alt tarafı renklerinin sırası farklı yani hani ya böyle ne bileyim taşırması olsun veya ne bileyim parmağı boyaması olsun falan olabilir ama renklerinin sırasında ace acele <unintelligible>
Gençler benim bulduğum şey bu. Raporuma da bunu yazdım.
Ya, bence aynı kişidir diye düşünüyorum ama emin de olamıyorum. Bir şey de söylemiyorum.
Tamam abi sen elin dert görmesin.
Bence gidelim önce bir
Biz raporu da bir okuruz zaten.
Kafam daha biraz daha yerinde. Kızımla da aram iyi. Bakalım.
Çok
Hatta geçenlerde Akira sana mı yapsak onu ya?
İyi abi.
Sen arıyor musun birilerini Sabaya'dan sonra?
Abi ben şöyle o dirseğimle dürtüyorum hafiften sırıtarak böyle.
Abi biraz hani bunu hakaret olarak da algılama da bir hafta geçmiş. Bir tık midesizlik değil.
Yani.
Teşekkürler abi yardım. Oraya abi biz de dağılalım artık.
Gelen geçer, giden gider diye hesabı.
İki gün olmuş.
Aklında olsun.
Aha.
<chuckles> <laughs>
<chuckles>
O <unintelligible> Sesini gördün mü?
Şimdi sormak istiyorum, affedersiniz.
Babasını pazar şey, kızını pazarlayan baba ya. Bir an önce birini evleneyim de bir daha kaçmasın diye uğraşıyor o da.
Hayır bir de pavyondan kurtulur kurtulmaz pazarlayan baba hani böyle.
Tabii ya, işte, bir daha biri de kaçmasın da abi.
Evet.
Ben hemen başını bağlayayım.
Başkası değil, sadece ben pazarlayabilirim.
Tabii.
O zaman gidelim şu artık Ritsuko'ya mı soracağız, rastgele bir memura mı soracağız, şu ilk polisi mi soralım?
Arıyorum Ritsuko'yu.
Arıyor musun?
Ritsuko'ya soralım.
<unintelligible> Gitmek çok uzun sürecek çünkü.
Okay.
İki gün olmuş.
Abi saat dokuz civarında zaten şu anda.
Biz her türlü gitmeyecek miyiz ya?
Ha, o zaman tamam ya gidip sorarız.
Hı. Her türlü gideceğiz zaten oraya da.
Aynen.
Kayıtlara falan da bakacağız ya.
O zaman gidiyor, gidiyoruz, soruyoruz.
Gidelim Ritsuko'nun odasına.
Abi siz gidiyorsunuz. Siz gittiğiniz sırada Coin'in bulunduğu odanın dışında birtakım olaylar dönüyor.
Ne oluyor lan yine?
Biliyordum ya.
Yine ne oluyor bana ya?
Yalnız bırakmayalım demiştim.
Abi bunları derken de ben bu session'ı burada kapatıyorum.
Abi ben yalnız bırakmayalım demiştim. Biliyordum böyle bir şey olacağını ya.
Bizim session sonunda uyumamız gerek.
Yalnız bırakılır mı anasını satayım? He?
Ya ben şeye güvendim ya. O benim muhabbetin iyi olduğu çocuk var ya, ona güvendim ya.
Her muhabbetin iyi olduğuna güvenmeyeceksin.
Aynen aynen. Ben biliyordum yalnız bırakmayacaktık ya.
Ya.
Adam adam bir tek bacağından değil canından da olacak şimdi, iyi mi?
Akademinin de yok diye ben
Na, kafa da güzel şimdi, narkoz da yemiş.
Olmaz olmaz. Olmaz.
Kanka bir kere kendi
Abi benim oyun yani benim oyunlarımda Utku bilir. Utku sen niye böyle bir hataya düştün hiç bilmiyorum. Çok ani güzel düş şeyler vardır. Eee, keskin anlar vardır. Hani vurulan adam yalnız bırakılmaz abi.
Abi şu yüzden düştüm. Bir, bir tane bilgi istiyordum. O da çıkmadı zaten şu şeyden, kayıttan. Şeyi sormak istiyordum gidip Fuji ile Sawai arasında bir tane fark diyordum. Acele tam okey güzel bir bilgi de başka bir şey istiyordum. Neyse.
Adam sadece bacağından değil canından da olacak, iyi mi? Hayır işin kötü tarafı kendini de
Ya Utku <unintelligible> oyunlarında
En sonunda ne yapacağız bu arada biliyor musun?
savunamaz ha.
Önümüze geleni sıka sıka ilerleyeceğiz ya kadınların
Murder hobo olmayalım abi ya.
Utku ben seninle bu kaçıncı oyunum? Üçüncü oyunum mu?
Üçüncü nasıl yani?
Üçüncü oyunumuz mu seninle bu?
Sanırım.
Galiba değil mi? Aynen. Üçüncü oyunumuz.
Şu
Yalnız kalanlara ne oldu abi? Değil mi? <chuckles> Oraya bağlanıyor.
Ya never split the party diye bir kural var.
Hayır abi, bizdeki kural şudur: Takım arkadaşını yalnız bırakmayacaksın, takım arkadaşına itlik yaptırmayacaksın, itlik yapmayacaksın, çektiririm. Çünkü burada beraber oyun oynuyoruz. Yani, eee, oyunu beraber oynayınca, eee, birisi itlik yapma, itlik köpeklik yapma peşinde koşunca abi oyun bozuluyor.
Abi de benim şu anda yaşadığım yerde sıcaklık kırk derece. Benim işlemcim çok ısı yani.
Hı hı.
Beynim alev veriyor şu anda. Yapma hiçbir şey diye. O yüzden bir tık düşünemiyorum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Zaten merak etmeyin. Yani şu anda oyun çok güzel bir yerde.
Muhtemelen sıkıntı bizim için yok.
Evet, olaylar
Ikari'nin canı biraz yanacak bence.
Coin bayağı şimdiden yorulmuş duruyor. <chuckles>
Sorun yok kardeş.
<chuckles>
Hayat bizi böyle sınıyorsa biz de katlanırız, yapacak bir şey yok.
Boş ver ya, param var, yeni hayat alırsın kendine.
Ha.
<chuckles>
İyi o zaman arkadaşlar. Sen ha.
<unintelligible> Dur, dur, son bir laf daha söyleyeyim sana. Eze Ezel'i izlemiş miydin sen?
Değil mi?
Yani
Söylüyorum. Orada bir tane yatakta Ramiz dayının şeyi sahnesi vardı. Haluk Bilginer başına geliyordu.
İyi.
Oğluna vurdurtacaktı onu.
yok, o onları izlemedim o kadarını.
Abi o sahn yani şöyle söyleyeyim, yatakta üç bölüm geçiyor zaten. Öyle bir <chuckles> sahnedir o sezon finali. Eee, biraz aklına oralar gelsin diyecektim sadece. Güzel bir sahne yaşayacağız orada da yani. Öyle.
Hayırlısı bakalım. O zaman haftaya görüşmek üzere deyip kapatıyorum ben. Var mı söyleyeceğiniz bir şey arkadaşlar? Ha? Hainler, beni bıraktınız tek başıma. Bunlara bunlara sar bunlara.
Ben bırakmayalım dedim. Ben Akira benim aklımı çeldi.
Vallahi ünlü olacağım ben ya.
Akira benim aklımı çeldi.
O bırak adamı ben vuracağım yani.
Ben on defa bırakmayalım dedim.
Yanmayın, yakmayın. Herkese buradan geçmiş olsun yaşayan bir yerlere varsa.
Evet.
Yüreği yani güldüğümüze, eğlendiğimize bakmayın siz de. Herkes yoruluyor yani.
O zaman aynen.
Yanıyor.
Görüşmek üzere deyip kapatıyoruz. Hadi görüşürüz.